Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size çapa oyununu nasıl kolaylaştıracağınızı, nasıl kolay bir şekilde yapacağınızı göstereceğim. Öncelikli olarak ekranı olabildiğince ayarlarımızdan küçültüyoruz. Buradan ayarlar, görüntü ayarları da olabildiğince küçültüyoruz. Küçülttükten sonra ise mini oyunumuzu geçmek için yabani bitkilerden toplama yapıyoruz. Tabii ki de yanımıza Paint'i açtım ki daha kolay bir şekilde ekran görüntüsü alalım. Ekran görüntüsünü almak için ise Print Screen tuşuna basıyorsunuz ve Paint'e gelip oradan CTRL V tuşuna kullanarak yapıştırıyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız siz de hızlı bir şekilde toplama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Print Screen tuşuna basıyorum. Buradan CTRL V yapıyorum, yapıştırıyorum. Şöyle hızlı bir şekilde gördüklerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde oldu. Tekrar bir tane daha mini oyun çıkarıp tekrar denemek istiyorum. Ya yöntemimizin işe yarıyor. Yani nasıl diyeyim, hileyle alakamız yok ama bir şekilde kolaylaştırmak için siz de bu yöntemi kullanabilirsiniz. Benim hafızam biraz iyi olmadığı için, yani görsel hafızam çok iyi olmadığı için bu yöntemi kullanarak yapmayı tercih ediyorum. Siz de bu yöntemi kullanarak yapabilirsiniz. Gayet mantıklı bir çözüm. Yani bu dalga geçecek bir şey değil bana sorarsanız. Sonuç olarak yani Paint'le yapıyor. Çok ne var bunda? Yani bu kadar da kolayına kaçmayın. Yani ben yapmak istemiyorum o mini oyunu. Ödülleri de almak istiyorum. Bu şekilde bu çözümü buldum. Yani herhangi bir ekstra bir hile programı, oyuna müdahale etme gibi bir durum yok. Sadece görüntüyü çekiyorum, yanıma aktarıyorum. Bunu aynı şekilde telefonla da yapabilirsiniz. Yani telefonla görüntü çekip bu şekilde mini oyun çıktığında Print Screen'e basıp bu şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mini oyunu başarılı bir şekilde yaptık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.